Herkese merhabalar. Periyodik tabloda atom yarıçaplarının değişiminden bahsedeceğim. Soldan sağa doğru gittikçe atom yarıçapı azalıyor. Yukarıdan aşağı indikçe de büyüyor. Mesela karbona bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, flor bir S iki, iki S iki, iki P altı. Bakın ikisi de nedir? İkinci periyottadır ama karbon flordan daha büyüktür. Atom yarıçapı azalıyor. Ee, berilyuma bakalım. bir S iki, iki S iki, magnezyum bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Bu da bu ikinci periyotta, bu üçüncü periyotta aşağı doğru indikçe ne olacak? Atom yarıçapı büyüyecek. Sanki böyle atom şişmanlıyor gibi düşünün. Daha fazla yörünge olacak. O zaman magnezyumun yarıçapı berilyumdan büyüktür. Bir de atom ya da iyonların elektron alıp verdikçe e, çekim e, çektikleri elektron e, söyleyemedim. Elektron verdikçe elektron başına düşen çekim kuvveti arttığı için çapı küçülüyor iyon ya da atomsa. Mesela alüminyum. Alüminyum normal hali bu şekilde bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P bir. Ama alüminyum artı üç, sondaki üç gitti. O zaman alüminyum, e, bunu yazacak olursak alüminyum, e, alüminyum atom hali alüminyum artı üç, e, alüminyum artı, e, alüminyum normal halinin yarıçapı alüminyum artı üçten daha büyüktür. Oksijen için bakalım, eksi olsun bu sefer. bir S iki, iki S iki, iki P dört, oksijen eksi iki. Burada da e, oksijen eksi iki büyüktür oksijenden diyebiliyoruz. Çünkü atom ya da iyon elektron verdikçe elektron başına düşen çekim kuvveti arttığı için çapı küçülüyor. Tersi olduğu zaman da elektron aldıkça da tam tersi oluyor. Herkese iyi günler diliyorum.